Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. 6. Sınıf Din Kültürü Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan kazanım kavrama testinin ikincisini çözeceğiz. Tabi bazı soruların çözümü, yani belki bir yahut iki tane sorunun çözümünü size bırakacağım. 12 tane soru var, yani 10 tanesini çözüme gayret edeceğim. Bir deneme gibi olsun diye. Aynı zamanda arkadaşlar videomuzu beğenir, kanalımızı takip eder ve güzel yorumlarınız ile destek sağlarsınız. Gerçekten çok sevinirim. Şimdi video çözümüne başlayalım. Şimdi birinci soruda bu ayette peygamberlerle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisine değinilmemiştir diyor. Hemen ayete bakalım. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman etti. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlere iman etti ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirisini diğerinden ayırt etmeyiz. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz senden bağışlanma dileriz. Dönüş sanadır. Şimdi peygamberlerle ilgili hangi ifade değinilmemiştir? İnanç esasları arasında yer aldığına. Şimdi kesinlikle arkadaşlar C maddesi vardır diyebiliriz. Neden? Çünkü burada peygamber her biri peygamberlere iman etti derken buradan bir kere C maddesini çıkarıyoruz. İman etme konusundaki sorumluluklarına, buna da arkadaşlar daha ilk cümleden itibaren değinebiliyoruz. Allah'ın affına olan ihtiyaçlarına, ey Rabbimiz senden bağışlanma dileriz kısmı sanki burada peygamberlere dönüyormuş gibi ama bu ifade aslında müminlere dönen bir ifade. İşte müminler de iman ettiler, her biri şunu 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 sayıyor ve devamında ne diyor? İşte senden bağışlanma dileriz. Yani cevabımız A şıkkı olacak. Farklı dönemlerde görev yaptıklarına buna peki nereden ulaşabiliriz? İşte şurada neredeydi? Evet, onun peygamberlerinden hiçbirinin arasını ayırt etmeyiz. Yani burada demek ki farklı peygamberler var, farklı yerler var. Dolayısıyla bu sorunun cevabına kesinlikle A şıkkı diyoruz. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda bu dizelerde peygamberlerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamayacağını sorulmuş. Şimdi insanlara doğru yolu peygamberler gösterdi. Onlar hakkın aziz kulu, onları hak gönderdi. Sayıları belli değil. Her millete gelmiş biri. Hazreti Adem evveli, peygamberimiz ahiri. Şurada ahiri ifadesi ne demek? Yani peygamberlerin sonuncusu anlamına gelen bir kavramdır. Allah tarafından seçilip gönderirler, onları hak göndermiştir ifadesinden bir kere B şıkkına gidebiliriz. İçine doğdukları toplumları uyarmışlardı. Yani doğdukları toplumları uyarmışlardır gibi bir ifade var.
İnsanlara doğru yolu göstermiştir derken bir kere şuradan da A şıkkına hemen ulaşabiliriz. Onu da göstereyim. Son görevlenen Hazreti Muhammed'dir. Burada da peygamberimizin sonuncusu derken buradan da D şıkkına ulaşabiliriz. Ama arkadaşlar C şıkkına ulaşamayız. Yani içine doğdukları toplumları uyarmışlardır. Evet, bunlar peygamberler insanlara hak yolu göndermişler ama sadece içine doğdukları toplumları mı? Hayır, belki başka milletleri de olabilir. Dolayısıyla C şıkkına ulaşamayız. Gelelim 3 numaralı ifadeye arkadaşlar. 3 numaralı ayete. Bu ayetlerde peygamberler ile ilgili vurgulanan ortak bir yargı, aman dikkat. Şimdi bakalım, Allah tarafından seçilmeleri var. Günah işlemekten kaçınmaları, gönderdikleri toplumlarca tanınmaları, ilahi mesajı yaşayarak anlatmaları. Demek ki biri ortak olacak. Hemen ayetlere bakalım. Onlar bir ayet geldiği zaman Allah elçilerine verilenin biri benzerini bize de verilinceye kadar asla inanmayacağız dediler. Allah elçilik görevini kime vereceğini bilir. Bakın burada şimdi Allah peygamberleri seçer diye bir ifade var. İşte bu, yani peygamberlik Allah'ın bir lütfudur, ikramıdır. Onu peygamberle dilediğine verir. Demek ki arkadaşlar biz hemen A şıkkına ulaşabiliriz. Yani peygamberlik sadece ve sadece Allah tarafından seçilmekte olur. Şurada B şıkkında günah işlemekten kaçınmaları derken peygamberlerde bulunması gerekli olan sıfatlardan bir tanesi var. O da ne? İsmet. Evet, sorular güzel arkadaşlar, kaliteli ha. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi aşağıdaki ayetlerin hangisi peygamberlerin insanlar arasından seçilme denildiğini açıklar? Yani şöyle bir soru var. Allah neden insanları melekler, cinler ya da bir başka varlık arasından değil de insanlar arasından seçmiş? Bunun cevabını bir ayette bulmamız gerekiyor. Şimdi eğer yeryüzünde yurt edinip dolaşanlar melekler olsaydı elbette onlara elçi olarak şüphesiz melekleri indirdik. Evet, A şıkkı olabilir. Dolayısıyla yeryüzünde gezip dolaşanlar insanlar olduğu için insanlara da onlara hitap edecek, onlara örnek olacak tabii ki de insan bir peygamber gelmesi gerek. Diğer şıklara bakalım. Ey peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak burada peygamberin görevlerinden bahsetmiş. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı olan Allah'ı çokça zikreden güzel bir örnek vardır. C şıkkı da olabilir. Güzel. Böylece size orta bir ümmet yaptık. Burada da olmaz. Bu hiç olmaz. Burada işte Hazreti Muhammed'in ümmetinin öneminden bahsediyor. Şimdi B şıkkını da eliyoruz. D şıkkını da eliyoruz. Acaba A mı C mi? İnsanlar arasından seçilme nedeni arkadaşlar bu Milli Eğitim Bakanlığı kitabında da A şıkkı olarak cevap veriliyor. Şöyle Çünkü yeryüzünde gezip dolaşan, orada iskan eden, yurt edinen, orada medeniyetler kuran, devletler kuran insanlar olduğu için tabii ki de o insanlara rehberlik ve önderlik edecek elbette peygamber insan olması gerekiyor. Peki neden C değil hocam? Burada Hz. Muhammed'in bir örnekliğinden bahsediliyor. İman etmiş olan insanların onu örnek almasından bahsediyor. A şıkkı ise daha genel bir anlam içerikli. Tamam. Gençler 5. soruyu size bırakıyorum. Güzel bir metin sorusu. Basit ama yapabilirsiniz. Onun için onu size bıraktım. 6. sorudan devam ediyorum. Bu dörtlükte peygamberlerin aşağıdaki özelliklerini hangisi anlatılmakta? Temiz kalbi olanın alnı ak olur, günah olmayanın. Burada arkadaşlar peygamberlerin herhangi bir günah işlememeleri, masum olmaları tabii ki de ismet sıfatı. Peki hocam fetanet ne demekti? Peygamberlerin akıllı ve zeki olmaları. Emanet neydi? Peygamberlerin güvenilir olması. A şıkkını biliyor olmamız gerek artık. Gelelim 7. soruya. Bu ayete göre peygamberlerin ortak görevi olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki, yani senden önce de göndermiş olduğumuz bütün peygamberlere benden başka ilah yoktur, şu halde bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım. Yani burada bütün peygamberlerin aynı zamanda tevhid inancını bütün insanlığa davet ettiklerini anlattıklarını söyleyebiliriz. Cennetle müjdelemek geçmiyor. İlahi kitap vurgusu yok. Ahlaki olgunluk yok ama B şıkkı var. Yani tevhid inancı ile bezenmiş bir kulluğa davet etmek. Evet, şu ifadeye olduğu gibi güzel bir şekilde almış. Gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu bu kazanım kavrama testleri çok ayırt edici bir özelliğe sahip. Evet, güzel. Gelelim 8. soruya. Bu parçada peygamberlerin aşağıdaki hangi özelliğine doğrudan bir atıf var? İnsanlar dönem dönem barış ve huzurun, güven ve sükunetin özlemini duymuşlar. Aslında bütün bu güzellikler peygamberlerin Allah'tan alarak onları olduğu gibi ilettiği ilahi hakikatlerde mevcuttur. Şurada olduğu gibi ilettiği derken hemen aklımıza hangi sıfat geliyor? Tabii ki de tebliğ sıfatı geliyor. Yeter ki insanlar hayatlarını bu güzelliklerle donatsınlar. Evet, bakıyoruz arkadaşlar ne var? Fazla da uzatmayalım. Tebliğ sıfatı var. Gelelim arkadaşlar 9. soruya. Bu olayda müşriklerin peygamberin aşağıdaki özelliklerin hangisini kabul ettiği söylenebilir. Malum arkadaşlar peygamberimiz bir gün Safa tepesine çıkıyor ve orada Mekke halkına diyor ki şu dağın arkasında size saldırmak üzere toplanmış bir ordu var desem bana inanır mıydınız? Evet, senden hep doğruluk gördük. Bu doğruluk arkadaşlar nedir? Aynı zamanda sıdık sıfatıyla ifade edilir. Yani onlar peygamberimizin dürüst ve güvenilir bir kimse olduğunu inanıyorlardı. Hatta ve hatta onlar peygamberimize ne diyorlardı? El emin diyorlardı. Tamam mı? Unutmayalım. Evet. Gelelim arkadaşlar 10. soruya.
Bu parçadan doğruluk ile ilgili hangi yargılara ulaşılır? İslam dini hakikate, doğruluğa, hakkı söyleme büyük önem vermiş. O kadar ki doğruluk ve dürüstlük anlamına gelen sıdık peygamber sıfatlarının ilk akla geleni olmuş. Müslüman denilince de akla gelen ahlaki erdemlerin en başında da yine doğruluk vardır. Çünkü doğruluk kurtuluşun nuru, hidayetin cevheri, yüksek ahlakın bir gereğidir. Şimdi ahlak ile doğrudan bir ilişkili midir arkadaşlar? Evet, bakın şurada yüksek ahlakın bir gereğidir derken bir numaralı ifadeye ulaşıyoruz. C şıkkını eledik. İslam inanç esaslarından birisidir. Metni okuduğumuzda arkadaşlar herhangi bir inanç ilkesidir. Dolayısıyla bunu kabul etmeyen doğru yoldan yani cehennem yoluna doğru gidecek bir ifade var mı? Hemen bir soru işareti, bunu birazcık detayını vereceğim. Peygamberlerin ortak özellikleri. Evet, bu 3 numaralı ifade var. Nerede geçiyordu? Bakın şurada sıdık peygamberlerin sıfatları. Dolayısıyla bütün peygamberlerde olduğunu anlıyoruz. Demek ki cevabımız ya B ya D şıkkı olacak. Neden 2'ye alacağız ya da almayacağız? Arkadaşlar inanç esası demek Allah'a inanmak, peygamberlere inanmak, ilahi kitaplara inanmak, ahiret gününe inanmak, meleklere inanmak ve kader kazaya inanmak. Dolayısıyla sıdık bir ahlaki ilkedir ama inanç esası değildir. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Yine soru çok güzel bir soru olmuş. Arkadaşlar 11. soruyu yine size bırakıyorum. Birazcık burası basit bir soru yapabilirsiniz. Ben 12. soru üzerinde bir detay vermek istiyorum. Bu ayetler ile peygamberlerin özellikleri eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Şimdi şuna 1 diyelim, şuna 2 diyelim ve şuna da 3 diyelim. Bir de bilin ki ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Dolayısıyla arkadaşlar bu D şıkkına gider. D'nin üstüne 1 yazdım. Kitapta İdris'te okuyarak an hakikaten o pek doğru bir insandı. Arkadaşlar bu da sıdık. A şıkkının üzerinde de 2 yazdım. Daha önce gelip geçen Allah'ın vahyini insanlara ulaştıran, ondan çekinen, Allah'tan başka hiçbir kimseden çekinmeyen peygamberler hakkında da Allah'ın kanunu böyledir. Burada Allah'ın vahyini insanlara ulaştırır derken hangisi var? Tebliğ var. Onu da B şıkkının altına yazdım. Yani cevabımız C şıkkı. Fetanet sıfatı bulunmamakta. Arkadaşlar gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu çok da güzel bir test. Bunun çıktısını alıp da aynı zamanda üzerinde çalışırsanız size çok faydalı olacak diyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımızı beğenir ve bizleri takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.